Şu boyundaki fıtıklar yine aynı şekilde kollara vuruyor değil mi?
Hı hı, tabii.
Nasıl beldeki ayağa vuruyor demiştiniz.
Aynen.
Ee, peki bunun fizik tedavisinde e, o zaman boyundan mı başlıyorsunuz? Yani bu boyun hareketleriyle mi destek oluyorsunuz? Yine kollar, sinirler de devreye giriyor mu?
Şöyle,
Nasıl bir tedavi yöntemi uyguluyorsunuz?
şöyle. Şimdi koldaki yansımanın, ağrının sebebi kol değil. Buradaki kök. Yani şöyle göstereyim yine. Boyun da olsa fark etmiyor. Şu, bakın boynumda bu fıtık çıktı. Arkasında şu sinir var. Bu sinire bastığı için benim kolumu sinir olarak kabul edin. Kolumun, elimin ucuna kadar bu sinir buradan baskı altında olarak gidiyor maalesef.
Hı hı. Hı hı.
Ve yol boyunca ağrı en çok da buralarda, buralarda, o şeyde, sırtın burasında ağrı, uyuşma, karıncalanma olabilir.
Hı hı.
Bazen kalp ağrısıyla bile karışabilir. Şurayı da ağrıttığı için. Ama bizim ağrımız genelde devamlı olur.
Hı hı.
Kalp krizi gibi on beş dakika gelip geçmez.
Hı hı.
Onları ayırt edebiliyoruz ama bazen ayırıcı tanı olarak bize de göğüs ağrılı hastaları gönderiyorlar. Hocam biz anjiyoda bir şey bulamadık, sizle ilgili mi diye bakıyoruz, bizle ilgili çıkabiliyor.
Bağlantılı mı diye.